Beyin yıkama ve manipülasyon, insan psikolojisinin en karanlık köşelerinden birine ışık tutuyor. Bu kavramlar, sadece birer bilim kurgu hikayesi değil, günlük yaşamımızda da sıkça karşılaştığımız gerçekler. Peki, bu süreçler nasıl işliyor? Öncelikle, beyin yıkama, bireyin düşünce ve davranışlarını değiştirmek amacıyla yapılan sistematik bir etki sürecidir. Bu süreçte, bireyin algısı, duygusal durumu ve inançları hedef alınır. Manipülasyon ise daha geniş bir kavram, başkalarının düşüncelerini ve davranışlarını yönlendirme çabasıdır. İkisi de insan psikolojisinin kırılgan noktalarını kullanır. Beyin yıkama teknikleri genellikle yoğun bir tekrar, izolasyon ve duygusal baskı ile başlar. Bir kişi, sürekli olarak belirli bir mesajla karşılaştığında, bu mesaj zamanla içselleştirilir. Örneğin, bir tarikatın üyeleri, dış dünyadan izole edilir ve sadece liderlerinin öğretilerine maruz bırakılır. Bireyin kendi düşüncelerini sorgulamasını engeller ve grup düşüncesine kapılmasına yol açar. Manipülasyon ise daha ince bir sanattır. Medya, sosyal medya ve reklamlar aracılığıyla belirli bir ürün ya da ideoloji hakkında olumlu bir algı yaratmak mümkündür. İnsanlar, duygusal tepkilerle yönlendirilir, örneğin, korku veya mutluluk gibi duygular, karar verme süreçlerini etkiler. Bir reklamda, mutlu bir aile görüntüsüyle sunulan bir ürün, izleyicide o ürünü alma isteği uyandırır. Beyin yıkama ve manipülasyonun en ilginç yanlarından biri, insanların bu süreçleri genellikle fark etmemesidir. Kendi düşüncelerimizin ne kadar özgür olduğunu sorgulamak zorundayız. Düşüncelerimizi şekillendiren faktörler, çoğu zaman dışsal etkenlerdir. Bu nedenle eleştirel düşünme becerilerimizi geliştirmek, bu tür manipülasyonlardan korunmanın en etkili yoludur. Sonuç olarak, beyin yıkama ve manipülasyon, insan psikolojisinin karmaşık ve etkileyici yönlerini ortaya koyuyor. Kendimizi bu süreçlerden korumak için, düşüncelerimizi sorgulamak ve bilgiye açık olmak zorundayız. Unutmayalım ki, özgür düşünce, en güçlü silahımızdır.